Başarı hikayeleri konulu söyleşilerimizde bu kez Türkiye'de önemli ağırlığı olan tekstil sektöründe başarılı bir grafik çizerek yoluna emin adımlarla ilerleyen Scooter ayakkabının kurucusu Fikret Şerafettinoğlu'nu dinledik.
Biz de hem marka olabilme adına hem pazarda iyi bir e, yer bu işleri e, geliştirerek devam ediyoruz.
İş insanı Fikret Şerafettinoğlu, Makro Ayakkabı ve Sanayi Ticaret Anonim Şirketi'nin sahibi olarak ürettikleri Scooter marka ayakkabısının hikayesini ve sektördeki yolculuğunu paylaştı.
Gençler tabii ki bu işe atılacaktır ama iki yönden değerlendirmek lazım. Birincisi ara eleman olacak gençler, ikincisi de girişimci olacak gençler.
Mikrofonumuza konuşan başarılı iş insanı Şerafettinoğlu, sektöre başlama ve büyüme serüveninin yanı sıra girişimci gençler için de altın değerdeki tavsiyelerini verdi.
yetmiş sekiz yılında İstanbul'a geldim. İstanbul'da eğitim başladığım sırada ayakkabı sektörünün içine de girmiş oldum. Sonra çeşitli yerlerde büyüdük tabii. Bugünlere geldik. Ayakkabı sektörü geniş ve çok çeşitli olan bir sektör. Yani terlikten, kumaş ayakkabıdan, deri ayakkabıya, bota, e, spor ayakkabıları falan çok yelpazesi geniş olan bir ürün. Çağdaş pazarlamada ihtisaslaşmak çok önemli. İhtisaslaşmak gerekir diye düşündük. Bir dönem normal ayakkabı yaparken sonra dedik ki dünyada su geçirmez ayakkabılar fonksiyonel. Biz su geçirmez ayakkabıyı Türkiye'de yapmamız lazım dedik. Türkiye'de yapılmıyordu. Ve şu anda hala da e, piyasaya, serbest piyasaya e, su geçirmez ayakkabı yapan tek firma biziz. Onun dışındakiler askeri amaçla yapılanlar var ama piyasaya koleksiyon olarak yapan bir tek biz varız. Ama ithal ayakkabılar da var tabii ki, su geçirmez. E, yerli olarak biz varız. E bu da bize tabii ayrıcalık tanıdı. Bir özellik e, katmak zorundasınız ayakkabınıza veya ürününüz neyse ona bir özellik katmanız lazım ki marka olabilirsiniz. Biz de hem marka olabilme adına hem pazarda iyi bir e, yer kapma adına su geçirmez ayakkabıların imalatına başladık. O gündür bugündür bu işleri e, geliştirerek devam ediyoruz. Gençler tabii ki bu işe atılacaklar ama iki yönden değerlendirmek lazım. Birincisi ara eleman olacak gençler, ikincisi de girişimci olacak gençler. Şimdi girişimci olacak gençler marka yönetimini, ürün yönetimini, pazar yönetimini, pazarlama yönetimini iyi bilmeleri lazım. Şimdi okullarda bu konuda bir takım eğitimler var ama okuldaki eğitim gençlere bir ipucu veriyor. Gençler Hangi dersi alırlarsa alsınlar, ilgi duymaları lazım ve bunu e, geliştirmeleri lazım, araştırmaları lazım, uzman olmaları lazım. Yani hangi konuda olursa olsun bir genç bu işin en iyisi benim diyebiliyorsa çok büyük para kazanır. Basit bir muhasebeci on lira da alır, bir milyon lira da alır. Bu kendine kattığı vasıfla alakalı. Bir ayakkabı tasarımcısı çok düşük bir maaş da alabilir, milyonları da alabilir. Bu konuda en iyisi benim diyebilmek çok, en iyi bir avukat çok büyük para kazanır. Bu işte ayakkabı için de geçerli. Tabii yetmiş sekizden başladık, bin dokuz yüz seksenden sonra Özal dönemi başlıyor. Bir kere o zamanın temel özellikleri, o zamana kadar olan temel özellikler döviz darlığıydı. Ülkede döviz bulmak, seyahat etmek için bile döviz bulmak problemdi. Orada serbest ticarete başlamak, dış ticarette özellikle, serbest ticarete başlamak bir takım, yani girişimcilerin önünü açtı. Orada tabii bir makine ithal etmek, bir malzeme ithal etmek önceden çok zor bir olaydı. Bunlar, bunları yapabiliyor olduktan sonra Türkiye'de böyle makinalaşmış ayakkabı üretiminin temelleri atıldı o zaman. Ondan önce hep bildiğimiz el işi ayakkabı, el emeğiyle yapılan ayakkabılar vardı. Onlar da kıymetli ama dünya endüstrileşmişti. Biz de o standarda uymak durumundaydık. İlk başta öyle zorluklarla başladık. Sonra bizim tabii bir misyonumuz oldu orada. Ayakkabı makinalarını getirdik. Bu konuda yetişmiş elemanlar da yoktu. Onları da bizim eğitmemiz gerekiyordu. Onları eğitimini verdik. Hem öğrettik hem istihdam ettik falan. Tabii böyle elemanlar da yetişince dalga dalga büyüme oldu. Bizde yetişen eleman başka firmada iş yaptı. Böyle böyle başladı. Ha orada hedefimiz neydi? Avrupa'nın ayakkabı ihtiyacını genelde İtalyanlar karşılıyordu. Bizim de hedefimiz, diyorduk ki ya İtalyanlar çok pahalı. Biz bu ayakkabıları yaparsak Avrupa'ya, Avrupa bizim için iyi bir pazar olur dedik. Heveslendik yani o Avrupa pazarları, şey, fuarlarına falan katıldık. Öyle derken İspanya, Portekiz Avrupa Birliği üyesi oldu. Bu sefer onlar da ayakkabıda bir takım potansiyelleri vardı. Onlar girdi, bizim hayaller biraz ertelendi. Öyle derken tabii onlarda da şeyler yükseldi. Maliyetler yükseldi, fiyatlar yükseldi.
Avrupa Birliği'ne girince beraber.
Tabii Avrupa Birliği'ne girince şeyler yükseldi, maaşlar falan yükseldi. Rekabet imkanları bize göre azaldı tabii. Yine dedik ki bize yine gün doğdu. Öyle derken Doğu bloku dağıldı. Doğu bloku dağılınca Doğu blokunun ayakkabı üreten ülkeleri var. Çekoslovakya, Bulgaristan falan gibi, Romanya gibi ülkeler. Bu ülkeler tabii koleksiyon yaratan, marka yaratabilen ülkeler değildi ama üretim potansiyelleri vardı. İtalyanlar onları fasoncu olarak kullanmaya başladılar. Bir müddet de onları bekledik. Ama bu arada da tabii sektörümüz de şey oldu, gelişti. Çünkü Rus, Rusya faktörü oldu. Rusya komünizmden sonra Türkiye'den bayağı bir ayakkabı talebi oldu Rusya'nın. Özellikle bavul ticareti, hem bavul ticareti hem resmi ihracatta bayağı ihracat oldu. Miktarlı ayakkabı üretmenin deneyimini yaşattı. Çünkü çok istiyorlardı. Biz de çok yapmayı Öğrendik. Yaptığımız ihracatın ağırlığını biz Avrupa'ya yapıyoruz. Ama bunlar sadece önümüze çıkan zorluklardı. Son zamanda bir tek zorluk kaldı. O da e, kurlar. Kurlar yeterince artmayınca rekabetçi olma özelliğimizde zorlanıyoruz. Eleman yetiştirmek iki türlü. Ya biz kendi şirketimizde e, eğitiyoruz ya da işte okul kurduk. Yine der, sektörün derneği bir vakıf kurdu. Vakıfta eleman yetiştirelim, designer yetiştirelim diye bir TASEV vakfımız var. Or- oradan elemanlar çıkıyor. Ama yetiyor mu? Tam yetmiyor. Yine de bizim kendi eğitimimizi kendimiz de vermemiz gerekiyor.
Milli eğitimden ya da üniversite
Üniversiteyle sanayi yeteri kadar işbirliği içinde değil. Yani bir organik altyapısını oluşturmakta zorlanıyoruz nedense. Yani üniversitelere bakıyorum, onlar diyorlar işbirliği yapalım. Biz de diyoruz tamam yapalım. Ama un yağ var, bir helvayı, helvayı yapamıyoruz yani. Yoksa biz üniversitelerle her zaman işbirliği yapmaya hazır. Şimdi üniversitelere giren talebelerin herhalde önemli bir bölümü branşını normal hayatta gerçekleştirmek gibi bir hedefi yok. Yani ben, ben gireyim burayı bitireyim bir diplomam olsun diyor. Şimdi zaten çıkıyor üniversiteden, vakıf ayakkabı okulundan çıkıyor. Ondan sonra ayakkabıcılık yapmak istemiyor. Niye? Benim lise diplomam oldu yeterli diyor. Ama bir kısım da var ki o mesleği yapmak istiyor. İşte orada kritik nokta orada başlıyor. O mesleği yapmak isteyen kişi o mesleği sevecek ve o bilgiyi geliştirecek. O, bu, bu konuda ben uzman olacağım diyecek. Şöyle bir hastalığımız var. Okullar olsun, diğer iş yerleri olsun. Bilgiyi getirsin benim beynime sanki bir U S B ile aktarsın. Böyle bir şey yok. O bilgi yaşayarak, deneyimleyerek, araştırarak ortaya çıkar. Bu istek yok. Bu istek yok demeyeyim de zayıf. Zayıf olunca da yeterince gelişilemiyor. Okullara bakıyorsunuz tam gün. Tam gün okula giden çocuk iş hayatını göremiyor. İş hayatı, iş hayatını göremeyen çocuk da üniversiteyi bitirince ondan sonra sıfırdan başlıyor. Sıfırdan başlayınca tabii büyük hayalleri de var. Büyük hayalleri de var. Hayata atılıyor. O hayaller bir bakıyor, ya diyor ben diyor burada müdür olmam lazım, genel müdür, tasarımcı olmam lazım falan filan. Ama bakıyor ki daha işin ağasında ama o kendisini oldum sanarak geliyor. Eğitim ne kadar yeterli olursa olsun öğrencinin istemesi gerekiyor. Öğrenci isterse o bilgiyi edinir. Şu anda piyasada okuluna gitmemiş ama iş, bu işinde uzman olmuş çok kişi var. Okulunu bile oku. Diyelim bir çocuk ortaokul yıllarında falan. Bu çocuğun ileride ne olacağı konusunda aile ne karar verebilir? Aile diyor ki sen ayakkabıcı ol. O diyor ki ben Bill Gates olacağım. Sonra okullar bitince falan filan biraz daha bir şeyler yoğunlaşıyor. Yani piyasada bazı şeyler değişmiş oluyor. Yani mesela her şey dijitalleşti. Dijitalleşince yani bir bilgisayar yazılımcısı olmak bundan yirmi sene önce çok şey bir şey değildi. Yani birkaç tane işte şeyimiz olsa, yazılımcı olsa piyasaya yetiyordu. Ama şu anda her Şirkete bir tane I T'ci lazım, bir tane yazılımcı lazım ki gittikçe teknoloji gittikçe çeşitleniyor, çeşitli imkanlar çıkıyor, alışveriş dijitale dönmeye başlıyor falan. Şimdi iş bu tarafa gidince çocuk hayata atılacağı zamanla karar vereceği zaman arasında piyasanın ihtiyaçları değişiyor. E şimdi geliyorlar, oturuyoruz konferanslar bilmem ne. E işte ne yapmak lazım? İşte gel, gelecek için işte e, sürdürülebilir sanayi olması lazım. Yok işte yapay zekayı kullanmamız lazım falan diyor. Ama yap, yapay zeka dediğimiz şurada son iki senenin konusu. Bunu şeye nasıl uygulayacağız? Ee, sanayiye nasıl uygulayacağız? Ee, bunun için yetişmiş şeylere lazım. Şimdi on sene önce bir çocuğa desen ki sen yapay zeka üzerinde çalışacaksın desek, uz- uzay yolu izler gibi, e, bilim kurgu e, planlar gibi bir şey gelirdi insanların aklına. Ya böyle çelişkiler de var. E şimdi bu bunu tabii somutlaştırırsak ayakkabı tasarımı, bütün ürünlerin tasarımında da aynı şey geçerli. O da dijitalleşti. Onun için de belli bir bilgisayar eğitimine ihtiyacın olması yanında ayakkabının teknik bilgilerini de harmanlaman gerekiyor. İşte insan anatomisinin bilgilerini harmanlaman gerekiyor. Ayakkabı malzemelerini tanıman gerekiyor ve bilgisayarı bilmen gerekiyor. İyi bir tasarımcı olacaksın. Yani kom- komple olmak gerekiyor. Hedeflerimize büyük ölçüde ulaştık. Büyük ölçüde ulaştık ama tabii ulaşamadığımız hedefin sonu yok. Ama biz Türkiye'nin su geçirmez ayakkabı ihtiyacını karşılayalım dedik. Halk nezdinde bizim scooter markası deyince su geçirmez hemen akıllarına geliyor. Bu, bu imajı oluşturdu. Başka ihtiyaçlar da ortaya çıktı tabii. Ordunun ihtiyaçları var. Ordu da su geçirmez e, botlar istiyor. Teknolojik ayakkabılar istiyor. Dolayısıyla şeyler de örtüştü. Tek talepler de örtüştü. Örtüşünce onda yani Türk ordusunun ihtiyaçlarını karşılayabilmek de önemli bir konu. Şimdi bütün dünyadaki diğer ülkelere bakıyorsunuz, işte birçoğu geliyor bizden ordusu için bot almaya şey yapıyor. Yani kendi ihtiyacını kendini karşılayabilmesi önemli bir şey. Ama tabii biz bunu Türkiye'de marka yaptıysak biz bunu dünyada da marka yapmamız lazım. Onun için biraz daha zaman alın. Bu konuda tekiz zaten. Sivil piyasaya veren tek firma. Şimdi bu teknolojiyi yapıyor olmak başka firmalar da bu işi yaptı ama işin bunlar daha çok yine bu ordu ihalelerinde, polis ihalelerinde falan gündeme geliyor. Bunları yapabilecek kapasiteler şu anda oluştu. Yani bir firma yapınca zaten bu bulaşıcı. Tek teknolojiyi e, yurt dışından getirmek ayrı bir olay ama içeride varsa onu yaymak daha kolay. Ayakkabının makinalaşması konusunda bir misyonumuz olduğunu gerçekleştirdik. Ayakkabının markalaşması da bir problemdi. Yani Türkiye'de mesela tekstil ürünlerinde birçok markalar var ama ayakkabıda işin başında çok fazla marka yoktu. Bunları da biz başlattık. Şimdi birkaç marka var. Artı ayakkabıda da adını anabiliyor ama yeteri kadar yok. Daha çok olması gerekir. E, markalaşmak gerekir. Şu anda birçok firma, gerçi o da bir seçenek de yurt dışındaki firmaların şeycisi gibi, fasoncusu gibi çalışıyor. O da neticede bir istihdam olayı, bir ihracat olayı ama keşke biz biz mesela scooter olarak e, yurt dışına ihracat yaptığımız zaman Scooter markasıyla ihracat yaparız. Bu konuya önem veririz ki dünyada da tanınsın. İşte dünyada tanınan birçok marka oluşturmamız lazım Türkiye olarak. Yani ayakkabı, dünyada ayakkabı deyince tabii ki Çin bir ara yüzde yetmişini oluşturuyor tahmin ediyorum. Ama tabii bunun yanında işte Tayland'dır, Vietnam'dır, onun gibi ülkeler de devreye girdi. Ama Çin artık biraz daha teknolojik şeylere doğru gidiyor. Ürünlere doğru gidiyor. Ayakkabı işi onlara da katma değeri düşük işler statüsünde kalabilir. Türkiye'nin önünde ayakkabı konusunda önü açılabilir ama kur önünde şu anda bir problem olarak duruyor. Ama şimdi ihracat olarak bakarsak dünyada ilk ona giriyoruz. İmalat olarak bakarsak da giriyoruz. Ama tabii birinci sıraya Çin'i koyunca Çin çok büyük bir rakam olarak önümüze çıkıyor. Biz bölgede, bölgesel olarak özellikle Avrupa ve Arap ülkeleri olarak bu ülkelere e, sürekli e, ayakkabı satabilecek şeyimiz var. Bu şartlara rağmen bile yapıyoruz bunları. Bizim, bizim beş yüz tane bayimiz var koordinatör olarak. Esas bizim satış e, şeyimiz, kanallarımız bunlar. Ama tabii son zamanlarda internetten satışlar da gündeme geldi. Yani günün koşullarını e, göz ardı edemeyiz. Şimdi e, bizim ayakkabı sektöründe dört yılda bir şey olur. Dünya Ayakkabı Kongresi olur değişik ülkelerde. iki bin on dört yılında Meksika'daydı. Ben or- oraya gittim. Hatta Türkiye adına da bir sunum yapmıştım orada. Orada dünya markaları tabii sunumlarını yaptı. Geldiler dediler işte A markası dedi ki bizim dedi online satışımız toplam ciromuzun yüzde on beşi, öbürü dedi yüzde on ikisi, öbürü dedi ha, yani bir baktık yani dünya markası. Şimdi Amerika'yı yeniden keşfetmeye gerek yok. Dünya markaları bu yöne gidiyor. Dolayısıyla bizim de bir online satış şeyi kurmamız lazım. Tabii ilk, ilk başta Türkiye e, içinde örgütlendik. Onun yanında yurt dışına da organizasyonlar başladı. Ufak ufak başladı. Yani online, online satış olmadan çağ dışı kalırsınız. Yani bütün tüketim ürünü yapan e, şirketler online satışı kurmak durumundalar. Biz niye Scooter ismini tercih ettik? Şimdi e, öncelikle marka yönetimini bilmek lazım. Yani biz öyle bir isim koyalım ki bunu Türkler de kolay telaffuz edebilsin, yabancılar da kolayca te- telaffuz edebilsin. Yani zor söylenen isimler problem. E bazı bakıyorsunuz bir yabancı marka geliyor. Yabancı marka adına bir problem. Niye? Telaffuz etmesi zor. Benim markamı da bir yabancının telaffuz etmesinin zor olmaması lazım. Bunun için biz Scooter'ı koyduk. Scooter Türkler de kolay söyler, yabancılar da kolay söyler. Ha bunun Türk markası olduğunu nasıl e, şey yapacağız? Biz bunun bir Türk markası olduğunu saklamadık. Bizim tüm televizyon reklamlarında o sloganla beraber oraya yüzde yüz Türk malı diye hep damgamız oldu. İkincisi, Bizim bütün ürün kutularında bu Türk malıdır yazar. Scooter'ı konuşuyoruz, yerli firma olduğunu söylüyoruz, tarihçesini anlatıyoruz. Yani saklasak bunları konuşmaz olurduk. Önümüzdeki dönemde yapay zekanın hayatımıza daha sık gireceği belli. Dolayısıyla bu bazı meslekleri zayıflatacak veya ya bazı bazı iş kolları da açacak kendi içinde. Ne yapacak işte hep bir işte dijitalliktir, bilgisayardır, yazılımdır. Bunlar çok e, ön plana çıkıyor. Bunlar ön plana çıkarken her meslek için geçerli bu. Bu telefonda yapay zekayı kullanmakla sınırlı bir şey değil. Yani bir ayakkabı yaparken de, üretim prosesini hazırlarken de, tasarımını yaparken de yapay zekaya ihtiyacımız olacak. Bir bilgi araştırırken de, bir ne bileyim çok bir derya yani. Or- oradan faydalanmak gerekiyor. Yani geleceğin mesleğini seçerken e, oradan e, şey yapmak lazım. Yani bakıyorum Türkiye'nin büyük holdinglerine de bakmak lazım. Türkiye'nin büyük holdingleri ne yapıyor? Hangi sektörden çıkıyorlar? Hangi sektörlere giriyorlar? Bu, bu bir ipucu veriyor. Bakıyorsunuz hizmet sektörlerine giriyorlar. Üretim e, hastanedir, hastanedir, restorandır. Bunun gibi şeylere giriyorlar. Oteldir. Genel bir istikamet çizmek açısından söyledim. Ama e, ne yaparsan yap, kendini iyi yap, sevdiğin işi yap. Yapacağın işi sev ve sevdiğin işi yap. Ve girişimci olarak dünya şartlarına ayak uydurmak durumundayız. Yani bazı e, hizmet sektörüne yönelmek bunun bir tarafı. E, bir tarafta da ayakkabı. Şimdi ayakkabı kurdan dolayı hani şeyini kaybeder mi? Önemini kaybeder mi Türkiye'de? Veya tekstil önemini kaybeder mi Türkiye'de? Bence kaybetmez. Yani belki üretim şekli değişir. Belki bazı malzemeleri ithal edersiniz. O yeter ki siz o markayı kurun, o markayı yönetin, o markayı A firmasına da üretir, ürettirirsiniz. Kendiniz de üretebilirsiniz. Yani bir outdoor markası diye bakınca sadece ayakkabı gelmiyor. Bunun e, tekstili var, montları var, bereleri var, çantaları var, bilmem ne falan, bunlar, bunları komple bir araya getirmeniz de gerekebilir. İşte bunları da çeşitli yerlere ürettirebilirsiniz.
Marka yönetimi çok önemli.
Evet ama işte marka, marka yönetimi, marka yönetimi, pazarlama. Bunun pazarlamanın mantığı hiçbir devirde ölmez. Yani yüz sene evvel de aynıdır. yüz sene sonra da aynı olacak. Farklı olacaksın, fark yaratacaksın. Öyle sıradan ayakkabı yapmakla gelecek gelecek olmaz. Yani iki bin, şimdi artık geleceğe bakıyorsunuz. Koşucuya ayrı bir ayakkabı, basketbolcuya ayrı bir ayakkabı, günlük hayatta ayrı bir ayakkabı, dağda giymeye ayrı bir ayakkabı, evde giymeye ayrı bir terlik. E şimdi gelecek tabii nüfuslar yaşlanınca işte diyabet hastaları ortaya çıkar. Diyabet hastalarının özel ayakkabıları var. Onların üretilmesi gerekir. Yani bu, bu tarz özelliği olan üretimlere girmek gerekir ve ama bu özelliklerin de altyapısını bilmemiz lazım. Ne tarz ayakkabı istenir bu tarzlarda onu bilmek lazım. Yani sıradan ayakkabı yapmamak lazım.
Ayakkabılar gittikçe daha hafifliyor, gittikçe daha esnekleşiyor, yumuşuyor ve deriden çıkıyor. otuz sene önce, yirmi sene önce ayakkabı pazarının önemli bir bölümü deri ayakkabıydı. Şimdi önemli bir bölümü tekstil ayakkabı. Dünya markalarına bakıyorsun, ayakkabının künyesini koyarken artık gramajını koyuyor. Bu ayakkabı işte iki yüz elli gram, iki yüz, ben iki yüz kırk beş gramını yaptım diyor. Artı buralara gidiyor. İnce ince hesaplara girdi, detaylara girdi iş. Tabii önce mevcutu bilmek lazım. Ondan sonra da mevcutu geliştirmek lazım.